on bir Şubat iki bin yirmi beş Salı. Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. Almanya, Türkiye konusunda politikasız. Almanya'da erken seçimler yirmi üç Şubat'ta yapılacak. Başbakan Olaf Scholz liderliğindeki Sosyal Demokrat Parti S P D ile koalisyonu bozan Hristiyan Demokrat İttifakı C D U C S U bu kez şansölye çıkarmaya yakın. En olumlu senaryo, Başbakanın bu kez C D U lideri Friedrich Merz olduğu yeni bir sosyal demokrat muhafazakar koalisyonu. Ancak bu kez senaryolarda güçlü bir koalisyon adayı daha var. Aşırı sağcı Almanya için Birlik Partisi A F D. Son Z D F anketinde C D U C S U ittifakı yüzde otuz, aşırı sağcı A F D yüzde yirmi, S P D ve Yeşiller yüzde on beşlerde görünüyor. Bu oranlar S P D ile Büyük İttifak'ın hala mümkün olduğunu gösterse de Merz'in A F D'ye göz kırpması kötü senaryoyu canlı tutuyor. Merz, muhtemelen A F D'yi gösterip merkez sağın oylarını artırma peşinde. Merz ilginç bir siyasetçi. C D U'da siyasete öğrenciliğinde başladı ve genç yaşta bakanlığa kadar yükseldi. Ancak Angela Merkel, parti genel başkanlığı ve başbakanlığa yürüdüğü yolda onu devreden çıkarmayı başardı. iki bin dokuzda siyaseti bıraktı, önde gelen Alman şirketlerinde yöneticilik ve yönetim kurulu üyeliği yaptı, milyoner oldu. on beş yıl sonra dönüşü muhteşem olacak gibi. Almanya seçimleri Ankara'da da yakından takip ediliyor. Berlin'in Türkiye'deki seçimleri muhalefetin yanında müdahil olacak kadar yakından takip ettiği gibi değil ama. Onu Washington'dan A F D'ye destek veren, şansölyeyi beceriksiz ilan eden Trump'ın bakanı Elon Musk yapıyor. Çalma kapımı, çalarlar kapını. Türkiye-Almanya ilişkileri hem çok boyutlu hem derinlikli. İyi tarafından bakarsanız, Birinci Dünya Savaşı'nda çok yakın müttefiklik var ki, İkinci Savaş'ta bile ancak savaş bittiğinde karşı cepheye geçmiştir Türkiye. Savaş sonrası Almanya en büyük işçi desteğini Türkiye'den almıştır. Türkiye'nin en yüksek ihracat ve turist pazarlarından biridir Almanya. İki ülkenin akademik işbirliği de üst düzeydedir ve nihayet NATO müttefikidirler. Ancak tarihi yakın müttefikliğe ve NATO ittifakına rağmen Almanya Türkiye'ye askeri ambargo uygulamıştır. En büyük ticari ortaklarından biri olmasına rağmen ekonomik ambargo uygulamıştır. En büyük Türk vatandaşı nüfusuna rağmen çifte vatandaşlığın iptalini gündemine alabilmiştir. Türkiye'de terör yapan örgütlere ev sahipliği yapmış, onların Alman vatandaşı Türklere saldırganlığa göz yummuştur. Türkiye'de Türk-Alman Üniversitesi kurulmuştur ancak mukabili olarak Almanya'da bir Alman-Türk Üniversitesi kurulmamıştır.
Almanya'nın Türkiye ile devasa bir ortak çıkarlar projesi var. Ancak Berlin bunu değerlendirmekten hep uzak durdu, kaçındı. Belki de Avrupa'nın Alman travması ve Türk-Alman işbirliğinin sonuçlarından endişe etmesi yüzünden. Şansölye Scholz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştükten sonra adı konulmamış askeri ambargoyu yine adını koymadan kaldırmıştı. Ancak hem iki ülkenin ortak çıkarlarını geliştirmek için gereken siyasi işbirliği iradesi hala zayıf ve güven verici değil. Son seçim kampanyasında da bunun işaretleri var. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda hiçbir partinin ihtimal ifadesi bile yok. Balkan ülkeleri ve Ukrayna için A B'ye katılımları güvenlik ve jeopolitik çıkarlarımıza uygundur ifadesi kullanılırken Türkiye bu cümlelerde geçmiyor. Türkiye için de stratejik ve jeopolitik önemi var, önemli bir partner, yeni bir başlangıç yapılmalı gibi cümleler kuruluyor. Ancak A B üyeliği anılmıyor. En önemli gerekçe de Türkiye'nin Avrupa değerlerinden uzak olması. O Avrupa değerleri Irak'ın ve Afganistan'ın işgalinde Amerikan bombaları, Gazze'deki soykırımda İsrail bombaları altında yok olup gitmişken. Özelde Almanya, genelde Avrupa Birliği, Türkiye ve Türkiye'nin etkili olduğu ticari alanlardan sonuna kadar yararlanmak istiyorlar. Türkiye'ye ihtiyaç duyulan Suriye ve Ukrayna gibi göç ve güvenlik konularında da Türkiye'nin kabiliyetlerinden yararlanmak istiyorlar. Türkiye'nin etkili olduğu İslam dünyasında, özellikle Filistin'de çatışmalı dönemlerde Ankara'nın rolüne ihtiyaç duyuyorlar. NATO'da Türkiye'nin parasal ve askeri katkısından memnuniyet duyuyor, son zamanlarda Rusya'ya karşı korunmak için Türk askerini planlarına dahil ediyorlar. Ancak Türkiye'ye karşı terör yapan, bunu da Avrupa'dan topladığı haraçla finanse eden örgütlere karşı Türkiye'nin mücadelesini baltalıyorlar. Türkiye'nin Libya, Azerbaycan ve Suriye'de işgal ve iç savaşları bitiren girişimlerine karşı ambargolar uyguluyorlar. Türkiye onlara rağmen bu girişimleri başarıyla sonuçlandırdığında bile, üstelik bu sonuçlardan yararlandıkları halde Türkiye hiç bu sonuçları sağlamamış gibi davranabiliyorlar. Almanya ve A B bugün Trump yönetiminin saldırgan müdahaleciliğiyle karşı karşıya. Ama aynı saldırgan müdahaleciliği onlar da Türkiye'ye karşı yapmışlardı. Ve bugün aynı durumla karşılaştıkları halde Türkiye'ye karşı tutumlarını sürdürüyorlar. Bu benzerliğin farkında bile değiller. Hala Türkiye Kürtlerle çatışıyor kafasındalar. Beğenmedikleri Trump'tan farklı değiller. Trump da Türkler bin yıldır Kürtlerle savaşıyor diye saçmalamıştı.
Biraz aklı erenler yeni yeni Alman politikacılara Berlin, Türkiye ile Y P G S D G arasında arabuluculuk yapsın diye akıl vermeye başladı. Ne şiş yansın ne kebap. Ama kebabı da biz yiyelim. En aklı erenin de bu kadar eriyor. Almanya politikalarına yön veren Güvenlik ve Uluslararası İlişkiler Vakfı S V P sitesinde Yaşar Aydın imzalı bir makale gördüm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Y P G arasında çıkarların uzlaştırılması gibi bir ifade kullanmış. Karşılığında Türkiye P K K ile çatışmasını çözecek, Almanya'da Arap Müslüman dünyasında imajını iyileştirecek. Hani S D G Y P G'den, Y P G de P K K'dan ayrıydı? Hani Almanya Gazze'de ilkesel politika izliyordu? Neden Suriye'de imaj düzeltme çabasına ihtiyaç duyuyor? Yazının başlığı da Suriye, Türkiye ve Almanya'nın rolü ne? Almanya'nın Suriye'de Türkiye'siz bir rolü varmış gibi. Yazar, Türkiye Almanya'yı Suriye'de rol sahibi yapsın, karşılığında Almanya'da Y P G'yi hak sahibi yapsın diyor kısaca. Kanımca yazarın kabahati değil bu. Alman işverenlerinin arzusuna uygun akıl hocalığı yapıyor. Politikacıların huyudur, akıl vericilerinin onların aklına geleni söylemesini, daha doğrusu onaylamasını beklerler. Trump, Musk ikisine kalırsa Almanya'ya da Kanada gibi bir vali atayacaklar. Belki de iyi olur. Alman politikacılar Türkiye'de tatil yaparken ülkelerinin çıkarlarına olan şeyleri sakin kafayla düşünebilirler. Yine de seçimler şimdiden hayırlı olsun. Kazanır ve Türkiye ile didişirlerse işleri zor. Kaybederlerse Türkiye'de tatil var.